Emanet az sonra Kanal 7 ekranlarında. Bizi izlemeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin başrol oyuncularından Seher ve Yaman karakterine can veren güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de Emanet dizisini ve Sıla Türkoğlu'yla Halil İbrahim Ceyhan çiftini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bu tip videoların devamı için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.